Evet, iyi akşamlar herkese. Öncelikle Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Turu geçtiği için, maçı kazandığı için. Bugün güzel, keyifli bir maç olduğunu düşünüyorum. Her iki takımın oyuncularını da tebrik ediyorum, sahada ortaya koydukları mücadeleden dolayı. Tabii uzatmanın son dakikasına kadar skoru yakaladığımız ve bitime 1-2 dakika kala turu <laughs> kaybettiğimiz bir maçtan sonra konuşmak da kolay değil. Üzüldük tabii ben ve oyuncularım ama futbol böyle bir şey maalesef. Bazen kazandık derken kaybedebiliyorsunuz. Şimdi bir an önce tabii 120 dakika sahada çok iyi bir mücadele vardı. Oyuncularım inanılmaz bir konsantrasyonla maçın son anına kadar nasıl oynamaları gerekiyorsa bu oyunu sürdürdüler, yardımlaştılar, mücadele ettiler, pozisyon yakaladılar ve oldukça da yoruldular. Şimdi en iyi şekilde dinlenip hafta sonunda oynayacağımız lig maçını bir an önce hazırlanmamız gerekiyor. Kupada tabii hedefe gitmek istiyorduk fakat olmadı. Bugün belki eleseydik çok önemli bir rakibimizi de geride bırakmış olacaktık. Nasip böyleymiş. Başka da söyleyecek bir şey gelmiyor aklıma. Hayırlısı artık. Sizlerin varsa sorularınız.
Sakat veya cezalı oyuncularla ilgili neler söyleyeceksiniz hocam? Bu maçta sakatlanan oyuncular oldu. Değişiklik üstüne değişiklikler yaşandı. Hafta sonuna yetişecek mi? Bunlarla alakalı bir gelişme var mı?
Olcay'ın sakatlığı belki yetişmeyebilir. Adem'in ufak ağrıları oldu. Tahmin ediyorum Adem yetişebilir belki. Onun dışında da başka bir şeyimiz yok yani. İyiyiz takım olarak. Yani Benji'nin, Tette'nin durumunu belki soruyorsun. Geçmiş haftadan kalan sakatlıklar, onlar oynayamayabilir. Onlar zor. Yetişemezler yani. Akua'nın da belki zor. Tette'nin de zor. Ama önemli değil. Bizim zaten hani diğer oyuncularımız hazır bir şekilde bekliyorlar. Tamam. Teşekkürler. İyi akşamlar. Sağ olun. Sağ olun.